Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi sekizinci döneminin başlamasıyla dün çok yoğun bir gün yaşadı. beş yüz seksen bir vekil tek tek kürsüye çıktı ve yemin etti. Tören on saatten fazla sürdü. Ufak tefek aksamalar da oldu. Metni eksik veya yanlış okuyanlar olunca sekiz vekil tekrar yemin etmek zorunda kaldı. Şimdi çiçeği burnunda vekilleri uzun bir mesai bekliyor. Peki öncelik ne olacak? Önce başkanlık seçimi yapılacak, sonra da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim öncesi verdiği müjdeler bir bir hayata geçirilecek. Ayrıntılar geliyor.
Temel hürriyetlerden yararlanması ülküsüne sadık kalacağıma, yararlanması ülküsüne ve anayasaya sadık kalacağıma
Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
İlk kez vekil seçilip yemin eden de vardı, kürsüye defalarca çıkmış olan da. Kimi heyecandan, kimi dikkatsizlikten yemin metnini yanlış ya da eksik okudu, sekiz milletvekili tekrar yemin etmek zorunda kaldı.
Değerli başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
C H P Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal yemin etmeden önce kürsüden meclisi selamladı. Kürsüde yemin dışında konuşma yapılamayacağı için Tanal'ın yemini de kabul edilmedi, ikinci kez yemin etti.
Ant içmenin tekrarlanması gerekmektedir. Buyurun Sayın Milletvekili.
Peki, teşekkür ederim değerli Genel Başkanım. Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine ant içerim.
Yemin töreniyle başlayan gün uzundu. Vekiller yemin etmek için ortalama bir dakika kürsüde kaldı. on dörtte gong sesiyle başlayan tören on saatten fazla sürdü. beş yüz seksen bir vekil ant içti. Tören gece yarısı sona erdi.
Herkesin insan haklarından
ve temel hürriyetlerinden yararlanması ülküsünden
ve anayasaya sadakatten
ayrılmayacağıma
Büyük Türk milleti önünde
namusum ve şerefim üzerine ant içerim.
Yeni dönemde milletvekili seçilen on beş kabine üyesi yeni kabine açıklanmadığı için meclise gelmedi. Bakanlarla birlikte oturuma katılmayan ve yemin etmeyen vekil sayısı on dokuz oldu. on dokuz vekilden on sekizi katıldıkları ilk oturumda yemin edecek. Türkiye İşçi Partisi'nden milletvekili seçilen Can Atalay ise hapiste Yargıtay kararını bekliyor. Atalay, Gezi kalkışmasında Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya teşebbüse yardım suçlamasıyla tutuklanmış ve on sekiz yıl hapis cezası almıştı. yirmi sekizinci dönemin ilk oturumunda ilkler de yaşandı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu milletvekili olmadığı için yemin törenini locadan izlemek zorunda kaldı. C H P grubu genel başkanları olmadan oturuma katıldı.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Tarihi günde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tarihi bir kalabalık da vardı. Çiçeği burnunda vekillerin aileleri, sevenleri ilk gün onları yalnız bırakmadı. Meclisin koridorlarında da kulislerde de insan seli vardı. Ziyaretçi akını yaşandı. Meclis on üç bin kişiyi ağırladı.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Milyonların gözü şimdi yeni meclisin çalışmalarında olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimden önce verdiği müjdeler hiç vakit kaybetmeden bir bir yasalaştırılacak.
En düşük memur maaşı da yirmi iki bin lirayı bulacak.
Vekillerin ilk işi meclis başkanını seçmek olacak. Beş günlük aday belirleme süreci başladı. Siyasi partiler pazartesi ve salı günü meclis başkan adaylarını başkanlığa bildirecekler ve çarşamba günü de genel kurulda yapılacak oylamayla yeni meclis başkanı seçiminin ilk turu yapılacak. Başkan seçimi gizli oylamayla yapılacak. İlk iki oylamada dört yüz, eğer sonuç alınamazsa üçüncü oylamada salt çoğunluk olan üç yüz bir kabul oyu aranacak. Üçüncü oylamada salt çoğunluk sağlanamazsa da bu turda en çok oy alan iki aday için dördüncü oylama yapılacak ve dördüncü oylamada en fazla oy alan üye başkan seçilmiş olacak. Başkanlık seçiminin sekiz ya da dokuz Haziran'da bitmesi bekleniyor. İşte bundan sonra vekillerin tek mesaisi müjdelerin hayata geçirilmesi olacak. Vekiller sadece Kurban Bayramı molası verecek, ardından on beş Temmuz'a kadar aralıksız çalışılacak.
Emeklilerimizin durumlarını da iyileştirecek bir çalışma yapıyoruz.